Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Azra. Bugün arkadaşlar sizlere patlayan ağaç tuzağını göstereceğim. Arkadaşlar tuzak gerçekten güzel ve şaşırtıcı biraz da. Çünkü ağacı kırdığınız zaman arkadaşlar ağaç patlıyor. Yani tamamı yok olmasa da yani patlıyor arkadaşlar. Üst tarafları biraz kalıyor ama neyse. Büyük bir alanı patlatıyor arkadaşlar. Çok büyük olmasa da yine de yani büyük diyeyim. Arkadaşlar şimdi tuzağın yapımına geçelim. Evet. Arkadaşlar ama yapımına geçmeden önce size bir şey demek istiyorum. Bu tuzağı Survivor'da da yapabilirsiniz. Yani malzemelerini şimdiden söyleyeyim. TNT lazım. Kızıltaş lazım. Şalter lazım. Kızıltaş meşalesi lazım. Yün lazım. İstediğiniz bir yün işte. Ben maviyi seçtim. Her yün olur yani. Şimdi yapımına başlayalım. Arkadaşlar 5'e 5'lik bir alan kazacağız arkadaşlar. Tabi ağaç ortada olacak bir şekilde bunu yapmaya çalışacağız. Şimdi kazalım. Şu ortaya bir kere yapalım. 1, 2, 1, 2 diye. Tamam. Şöyle kazalım. Aynen. Şöyle kazalım. Çok mu gittik? Evet, çok gittik. Çok gittik. Çok çok gittik. Düzeltiriz. Sorun yok. Tamam. Şuraları da kıralım. Şu ortasını da kıralım. Şuraları da kıralım. Heh. Bir kat daha kıracağız. Artık alanım az kaldı. Evet. Burayı kazdık arkadaşlar. Böyle bir görüntü elde etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Evet. Arkadaşlar şuraya yünleri böyle koyuyorsunuz. 4 tane yün işte. Sonra arkadaşlar şuraya ortaya kızıltaşı koyuyorsunuz. Sonra şuraları kızıltaş meşalelerini koyuyorsunuz. Şöyle. Sonra da şuraya şalterimizi koyuyoruz. Bunu kapatıyoruz. Dur şunu bir kırayım. Tamam. Bunu kırdık. Ay, bunu kırdık dedim ya. Kapattık arkadaşlar.
TNT'ler bunu aç patlamasın diye, yoksa açtığımızda patlarlar. Şöyle. Şimdi TNT'leri koyacağız arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Böyle. Evet. Arkadaşlar tuzağımız hazır. Yani bitmiştir şu an. Üstünü kapamak kaldı. Üstünü de kapatırsak yani tamamen hazır olacak. Şöyle. Yani niye önüme bir sürü hayvan çıkıyor? Gidin be. Tamamdır. Artık tuzağımız hazır arkadaşlar. Yani artık bitti. Yani sadece biri bunu kırarsa artık patlayacak. Mesela diyelim şurada biri var diyelim. Geldi şurada ağacı gördü. Geliyor. Şöyle kırıyor. Şöyle kırıyor işte. Sonra bunun üstüne çıkıyor, şöyle kırıyor. Şunu yani. Kırdı. Sonra bunu kırıyor. İçine düşüyor. Ve ölüyor. Yani ölüyor arkadaşlar. Arkadaşlar tuzağımız böyleydi. Her şeyi yani ağacın tamamını değil böyle yok etmiyor. Birazcık bırakıyor yani. Yapraklarını falan bırakıyor. Neyse ama yine güzel bir tuzak. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok böyle tuzak videosu gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.